Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bugün Bilim Kurulu toplantısı vardı ve az önce Bilim Kurulu toplantısı bitti. Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca şu an ekranda görmüş olduğunuz açıklamayı yaptı arkadaşlar. Ben de bu açıklamayı sizlere aktarmak istiyorum. Omikron tedbiri belirlenmiş aşı takvimi üzerinden 3 aydan uzun süre geçen vatandaşlarımız hatırlatma dozunu olabilirler. Koronavirüs Bilim Kurulumuz Omikron varyantı, aşı programı ve salgının seyri gündemiyle bir araya geldi. Toplantımızda ele alınan sonuçları sıralamak gerekirse 1. Bilim Kurulumuz Omikron varyantının ülkemizdeki olası etkilerini değerlendirmiştir. Yeni varyant virüsün daha kolay bulaşır hale gelmesine sebep olmuştur. Kolay bulaşmasının yanında hasta etme gücünde belirlenmiş olumsuz bir durum rapor edilmemiştir. Bu açıdan Omikron varyantı için tedirgin edici bir durum söz konusu değildir. 2. Omikron varyantının baskın olmasına karşı alınabilecek tedbirler arasında öne çıkan aşı ile koruma kalkanının güçlendirilmesidir. Aşıların varyantlara karşı etkisi ile ilgili yeni çıkan kanıtlar değerlendirmeye alınmıştır. Ülkemizde görünen günlük vaka sayılarında ani artış olmaması aşılama programının başarısının bir göstergesidir. Hatırlatma dozlarını en erken uygulamaya başlayan ülkelerden biri olmamızın avantajını yaşıyoruz. Aşıların yeni varyantlara karşı etkisini artırabilmek için hatırlatma dozlarının etkisi son derece önemlidir. Avrupa'da görülen günlük vaka sayısı artışlarının ülkemizde görülmemesi için belirlenen aşı takvimi üzerinden 3 aydan uzun süre geçen vatandaşlarımız için hatırlatma dozunun uygulanmasına karar verilmiştir. 3 arkadaşlar, daha önce ister inaktif ister mRNA aşısı ile aşılanmış olsun tüm vatandaşlarımız belirlenmiş aşı takviminin üzerinden 3 aydan uzun süre geçmişse diledikleri aşı türüyle hatırlatma dozu aşısı olabileceklerdir. 4. Omikron varyantı sebebiyle referans laboratuvarlarımızda gen sekanslama çalışmaları devam etmektedir. Avrupa'da yaşanan örnek ve varyantın hızla bulaşması sebebiyle ülkemizde de varyantın baskın hale gelmesi yakın gelecekte gerçekleşebilecektir. Bu duruma karşı hazırlıklı olmak için hatırlatma dozu aşılarının yapılması bilim kurulumuzca tavsiye edilmektedir. Tehdit mutasyona uğrasa da tedbirlerimiz geçerliliğini sürdürmektedir. Virüse karşı tedbir elden bırakılmamalıdır. Bireysel hayat ile toplumsal hayatı tedbirlerle bir arada sürdürmek mümkün. Bunu bugüne kadar başardık. Bundan sonra da başaracağız. Arkadaşlar, bilim kurulu toplantısı sonucunda yapılan açıklama bu şekildeydi. Burada omikron varyantının ülkemizde görüldüğünü fakat ani bir artış sebep olmadığını söylemiş arkadaşlar. Tabii ki önümüzdeki günlerde çok çok önemli. Omikron varyantı acaba vaka sayılarında nasıl bir değişikliğe yol açacak? Önümüzdeki günlerde bunu yakından göreceğiz. Şu an için yüz yüze eğitimle okullarımızla ilgili herhangi bir açıklama yapılmadı. Eğer bir açıklama gelirse de yapılırsa bunu ilk olarak sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olduğunuz takdirde bu haberlere ulaşabileceksiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.